Hello, it's me, Karantina. <laughs> Merhaba, ben Deniz Aşırı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün RuPaul's Drag Race'in 12. sezonunun 7. bölümü hakkında konuşacağız. Bölümü konuşmaya geçmeden önce ben bir lookum hakkında biraz <laughs> konuşmak istiyorum. <laughs> Bu bölümde biliyorsunuz Runway Night of 1000 Michelle Visages'dı, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, yani Michelle Visage Runway'i gördük diyebilirim. Ben de onun benzeri bir şey yapmaya çalıştım. Böyle Jersey enerjisi verecek. Yani şöyle aslında okulun kaşarı bu kişi. Gördüğünüz üzere. Yani şu an özellikle neyse hadi bir küründen şey yapayım, şöyle bir göstereyim. Fotoğraf muhtemelen yüklerim de. Okulun kaşarı ama tatlı davranmaya çalışıyor. Çünkü okulun son günü ve koca bulması lazım. Öyle bir realness. <laughs> Hizmetlinin odasında saksı çektiği çocuklardan biriyle evlenmeyecek. Zengin bir koca bulması gerek. O yüzden biraz böyle tatlı davranmaya çalışıyor. Ben de öyle bir realness dedim. Yani kendimden de ilham aldım falan diyormuş. <laughs> Ben Michelle Visage deyince böyle öyle bir şey geliyor aklıma, bilmiyorum. Bir karakter falan geliyor. <laughs> Ben de öyle bir realness yaratmak istedim bu video için. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Aiden elendi. Aiden elenmesine Heidi üzüldü bu arada. Onu gösterdiler ilk act'te. Ondan sonra Brita'nın gelip böyle ah Aiden çok özleyeceğim, çok seviyordum falan böyle kürlüğü yaşatması. Orada hemen Widow'un confession'ını gördük. İnsanların kürlüğünden bahsetti orada Widow, biliyorsunuz. O kadar gömdünüz Untucked'ta hani hayırdır şimdi ne ayak filan dedi böyle. Sonra bir de derhal ikonik olan Apollo ekranını <laughs> gördük. Bu kulüptü. Bu bölümde de bir mini challenge yoktu bu arada. Madonna müzikali vardı. Kızlar da bu arada rolleri kendi aralarında dağıttılar. Yani hani dağıtan bir kişi yoktu. Kendi aralarında kararlaştırmış oldular. Kızlar işte söylediler, hazırlandılar falan. Provalarda az çok görüyoruz aslında nasıl bir performans sergileyeceklerini ama tabii ki bunların böyle tersi de elbet olabiliyor. Yani yapımcılar böyle göstermek isteyebiliyor bunu ama sonucunda işte atıyorum kötü görünen bir insan, vasat görünen bir insan kazanabiliyor vesaire o challenge'ı. Böyle şeyler olabiliyor. Bu bölümde de biraz öyle bir şey oldu. Yani bilmiyorum. Neyse onlara dair de yorum yapacağım ama kızlar işte provalarını alıyorlar. Ondan sonra workroom'da hazırlanıyorlar. Hazırlanırlarken Madonna'nın HIV ve AIDS için yaptıkları şeylere dair bahsederken Heidi de bu arada kaybettiği amcasından bahsediyor. AIDS'ten kaybettiği amcasından. Babamla aram iyi değil diye ekliyor. Burada Crystal konuşmaya başlıyor. Bir soruyor ona işte Crystal senin ama babanla aran iyiydi sanki diye. Evet, o da bahsediyor yani babam benim süper kahramanımdı ama maalesef yakın bir zamanda, yani birkaç sene mi dedi tam hatırlamıyorum ama Parkinson teşhisi konuluyor babasına ve eskiden inşaat işçisi olan bir insan ve ayrıca evdeki yemekleri de o yapıyormuş. İşte annem yemek yapmıyordu, babam yapıyordu diye bahsetti. Eskiden bunları yapabilen bir insan şimdi bir bıçak bile kullanamıyor dedi. Burada bence Crystal'a dair birazcık daha bilgi almış olduk. Bu zamana kadar Crystal'a dair çok büyük bir bilgimiz olmamıştı. Burada biraz bir bilgi aldık. Müzikale geliyoruz. Müzikal bence hiç fena değildi. Bence genel olarak çok başarılıydı. Yarışmacıların hepsi diyebilirim. Ancak bence bu challenge'ı Gigi kazanmamalıydı. Ben Gigi'nin kazanması gerektiğini düşünmüyorum. Öncelikle ses konusunda bir en iyi vasat diyebiliriz yani. Hani en çok en çok vasat diyebilirim yani sesini açıkçası. Sesi zaten iyi değildi.
Dans konusunda bence dansı çok tutuktu. Ya mesela bazı yerlerde böyle çok şeydi yani. Hani mesela Madonna'nın bir böyle işte dans figürü var. Yalnız o böyle devam etti gibi oldu. Böyle kamburu varmış gibi falan böyle onun şeyini devam ettirdi. Ya ben onun kendisinin isteyerek yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Biraz kendi şeyini olabilir. Biraz uzun boylu tabii olduğunu, uzun boylu zayıf olduğunu biraz kambur olmasını şey yapabiliyorum, anlayabiliyorum ama yani bence müthiş bir dans değil sonuç olarak. Aurasına da özellikle şey diyemeyeceğim. Yani bence diğer kızlardan bazılarının Madonna aurasını bence çok daha iyi verdiler. Bir. İkincisi bence runway çok şey, bence kötü bir runway'di ya, bilmiyorum hani. Hiç şey yapmayacağım yani açıkçası, ne bileyim sugarcoat etmeye çalışmayacağım. Bence çok kötü bir runway'di. Yani cidden iki parça kumaştı ve o anda Aja'nın zamanında hatırlıyorsunuzdur 9. sezonda Valentina'ya bir çıkışı var. İşte "You're perfect, you're beautiful, you look like Linda Evangelista" diye. Yani direkt o aklıma geldi ve Aja yine Valentina'ya şey diyordu. İşte eğer ya bir bez bile giyip çıksa işte çok güzel göründüğünü söylerler gibisinden. Tam olarak öyle oldu. Bence bayağı bez giymişti Gigi ve yani kazanmasını ben hiç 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 anlam veremedim. Ama böyle savunanlar olmuş işte hani evet tabii ki kazanacaktı işte havası vardı işte Madonna havasını en çok veren oydu falan. İnanmıyorum, katılmıyorum, kabul etmiyorum. Bu bölümde sıralamalar bence çok saçmaydı. Kazanan kişinin ben Jan olması gerektiğini düşünüyorum. Top olarak da ayrıca bence Jaida ve Widow olmalıydı. Ben açıkçası Crystal ve Gigi'nin sadece safe olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ben bu arada bu noktada Crystal'ın da pushlandığını düşünüyorum. Yani birazcık daha böyle bir işte top 4, top 5'da isteniyormuş gibime geliyor. Çünkü Crystal bence en fazla safe'ti bunda. Yani top falan değildi bence bu challenge için. Kesinlikle Jan kazanmalıydı diye bahsettim. Widow ve Jaida da bence high olmalılardı. Yani Ru bahsediyor ya işte bu haftanın en iyileri ve en kötülerisiniz falan gibisinden. İşte o en iyileri olan kısımda bence Jan, Widow ve Jaida olmalıydı. Haftanın en kötülerinde de bu arada Jackie'yi, Heidi'yi ve Brita'yı gördük. Bence okeydi. Ben bununla bir sorun görmüyorum. Yani mesela Heidi'nin daha iyi bir performans sergilemesini bekleyebilirdim. Ancak onun da bence dansı biraz tutuktu. Ben çok keyif almadım açıkçası dans konusunda. Zaten sesi hani iyi olduğunu o da iddia etmiyor ama yani o yüzden ben pek sorun bulmadım haftanın en kötülerinde. Yalnız bence Heidi yerine belki Jackie de lip sync yapıyor olabilirdi Brita'ya karşı ama hani Brita Jackie'yi gönderir miydi diye düşünüyorum. O yüzden herhalde Heidi'yi koymuş olabilirler bir. İkincisi Heidi'yi ben tekrar şeyim yani bir önceki bölümde işte top 5'da olabilir, en iyi 5 yarışmacıdan biri olabilir demiştim ama şu an tekrar onu biraz bir geri alıyorum. Yani bence top 7'da olacağını düşünüyorum açıkçası onun. Yani burada biraz öyle olacağını anladık gibime geliyor. Yani Jackie'ye mesela geçen hafta Snatch Game vermediler. Ben o yüzden bir iki bölüme Jackie'yi gönderirler herhalde diye düşündüm ama bu bölümde de bu sefer Jackie'yi bottom 2'a koymadılar. O yüzden ben emin değilim açıkçası. Yani Jackie'ye dair ne düşündüklerine. Yalnız Heidi'yi bence pek şeyde yani top Live'da dahi bence istemiyorlar. Onu birazcık anladığımızı düşünüyorum burada. Lip Sync for Your Life'da Brita ve Heidi vardı. Bence fena bir lip sync değildi açıkçası. Heidi'nin iç çamaşırını gösterip işte hani böyle çıktı ya. Okey, ne olacak? Güzel işte 10 dolar verdim onun için falan. <laughs> Çok bayağı gülüm ya. Heidi'nin confessional'ları bu arada bence bayağı efsane. Brita'nın belki biraz daha sözleri daha iyi bildiğini söyleyebilirim. Ama üçüncüye bottom two'a kaldı. O yüzden yani hani gitmesi bence mantıklı geliyor. Ancak bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu bölümde Brita'yı bence biraz daha iyi gösterdiler. Yani bence gideceğini de oradan anlamıştık gibime geliyor ama bir de gittiği için de yani yeni bir villain, yeni bir kötü <laughs> karakter arayışında olabilir yapımcılar. O yüzden de Brita'yı biraz daha tatlı göstermiş olabilirler. Birazcık Sherry Pie'yi böyle bir kötü karaktermiş gibi göstermeye çalıştılar bence. Gigi birazcık böyle kötü karakter rollerini yüklendi. Haklı olarak diyebilirim. Uyuzum çünkü Gigi'ye. Untucked'a geldik. Untucked'da safe olanlar kimlerdi? Widow'du, Jada'ydı ve Sherry Pie'ydı. Jackie'nin çıkışı hakkında bir konuştular. İşte Sherry Pie orada biraz Jackie'yi savundu. Yani haklı olarak diye düşünüyorum. Çünkü New York'tan ikisi de hani tanışıyorlar. O yüzden ben çok anlamsız bulmadım ama orada işte şeyden bahsetti. Yani hani bir Jackie'ye bir çıkışım vardı. Hani Jackie sence de az çok haklı değil miydi falan diye böyle bahsetti yanlış hatırlamıyorsam. Ve bence birazcık Widow'u da sıkıştırmaya çalıştı Sherry. Sen sonuç olarak safe'tin. Hani bottom'da falan değildin. Haftanın en kötülerinden biri değildin. Niye o kadar üstüne alındın falan dedi. Ama orada da Jada girdi hemen. Yani bunun safe olmayla alakası yok. Jackie'nin yaptığı şey böyle bir ders vermekti. İşte ne bileyim hani böyle ayar vermeye falan çalıştı gibi o dedi. E tabii yine Widow'un orada ikonik içkisini böyle yudumlayışlarını gördük tekrar. <laughs> Widow'un yüz ifadeleri ve böyle içkisini yudumlayışları falan tutkullum bence ya, efsane. Trinity de hatırlarsınız 9. sezonun Untucked'ında böyle bir meme falan olmuştu böyle bir şeyiyle. Böyle bir drama dönerken işte içkisini yudumluyordu falan. <laughs> Onun benzeri bir şey var burada da. Widow'un ayrıca bir de saçıyla oynaması <laughs> sürekli falan. <laughs> Bayağı güldüm biri ya Widow. Bence muhteşem biri olduğunu düşünüyorum. Sherry Pie Widow'u sıkıştırdı demiştim. Bence birazcık sıkıştırmaya devam etti gibi. Hani Dancing Challenge vardı yani. Dansın yoğun olduğu bir challenge'tı bu ama işte safe'sin bak falan gibi bir şey oldu. Birazcık canım sıktı da neyse. Yani tekrar bu arada Gigi'ye dönüyor olacağım. Yani Gigi'nin kesinlikle bir fake bitch olduğunu düşünüyorum. Yani she's a phony diyeceğim <laughs> artık. Yani bilmiyorum, sahte biri olduğunu, kür biri olduğunu düşünüyorum. Bir iki hafta önce böyle Brita'yı bir yanlamaya çalıştı. Böyle bir minçosunu yalar gibi falan oldu. Ama şimdi böyle Brita birazcık madilendi. İşte tekrar bottom two'a kalacak gibi oldu. Orada böyle bir şey, Brita'ya bakmadı bile falan böyle. Brita'yla konuşmadı bile falan. Elbette daha uzun bir çekim vardır orada. Biz daha kısa bir şey izliyoruz ama ha bilmiyorum, benim dikkatimi çekti açıkçası. Onun dışında Heidi'nin tabii ki yine çok tatlı biri olduğunu düşünüyorum. Yani ne diyebilirim ki Heidi ve Widow'un elenmemesini <laughs> istiyorum tekrar. <laughs> Bir önceki bölümde de bahsetmiştim zaten. Yani şu an artık favorilerim Heidi ve Widow oldu ve onların elenmesini cidden <laughs> istemiyorum. <laughs> Sonraki bölümde sanırım tekrar bir tiyatro challenge'ı var. Bir acting challenge var. Yalnız burada neler olacak bilmiyorum. Yani umarım artık Jan bir challenge kazanır. Jan'in robbed olmasından ben çok sıkıldım. Çok canım <laughs> sıkıldı.
Ben eminim ciddi bir kısmınızın da canı sıkılmıştır diye <laughs> düşünüyorum. Yani umarım daha az rigged diyeceğim yani daha az böyle birileri için yapılmış bir şey olur. Kazananlar biraz daha hakkıyla kazanır diye umuyorum. Yani başka bir şey herhalde diyeceğim yok bu haftalık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşürüz.